Ekran çok güzel. <clears throat> İki tane kırmızıya dört yüz bin güzel yakışır ya, değil mi?
Evet.
Bak Osmaniyeli kardeşimiz de yanında, şanslı.
Şans getiriyorum abime.
Dün bin T L'ye elli bin T L yaptı ya. Hadi.
Tutmadı ya.
Olsun. Çarpı iki.
Olsun, biz en tepedeyiz. Bugün de iyisin herhalde, değil mi? İyi başladık. Fena sayılmaz.
İyi başladım. Az önce dört yüz lira kaldı. Buraya geldim işte. dört yüz T L'den.
on bin oldu. İyi.
Bakalım.
Hayır, ne, ne var orada? iki bin, üç bin, ben, şey, onları görmedim ben beş bini.
Tabii beş bin yaptı.
Ha, double'daydı.
Çarpı iki. Double'daydım ben.
Vallahi ona hiç fark edemedim.
Double'dan geldim.
Ben de diyorum on bin verse çok güzel oldu. Artık biraz devam edeceğiz artık. Betini düşün.
Evet.
Böyle mi devam edeceğiz?
Gideyim diyorum herhalde.
He?
Gideyim biraz böyle.
Evet, bence de.
Sürekli basma. Adam ne yaptı yavaş yavaş. Sürekli basma.
Benden alır atarsın ya. Ben şey yaparım zaten.
Ha olur tamam.
YouTube'dan gönder kime gönderiyorsun. Tamamdır, oynayabilirsin. Ben de biraz daha devam edeyim bari.
Bize artık küçük geliyor Bülent abi.
Sen giderek senin son günün zaten, değil mi?
Ee, yeter abi. Ben yükümü aldım abi.
E, aldın tabii canım. Güle güle harca. Dıd. <laughs> Gelmemiştir zannetmiyorum ya.
Makine bayağı kastı ama.
Ama şeye kasıyor işte, yukarıya kasıyor. dört yüz on iki.
beş bin liradan beş yüz, beş yüz lira kadar çok kastı.
Yani anlamadım ben. dört yüz kırk beşe çıktı. yüz elli bin olarak verdi. Şimdi başka arada bir şey vermedi. dört yüz on ikiye çıktı.
Bak abi bu, o makinede oynadım.
Ama sen gösterme bir şey ya.
Şuradan da yok göstermiyor.
Sen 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 sen.
Bu makinede bu makine bu makinede oradan kaçtı.
Onu ben, onu ben takip ettim ben.
Kırmızı da
Takip ettin mi?
Ben takip ettim o şeyi dört yüz kırk beşi.
geçti oradan.
He? dört yüz kırk beşe.
Bunu takip ettim. Dedim bir talihsiz olay oldu dedim, bulamayacağız herhalde.
Gene burada oynadım. Grandı vermedi.
Yine bir şekilde hep beraber açıldık geldik.
Sen yine de o parayı şey yapma, harcama da.
Yok yok. Ben bu akşam dönüş.
En, en fazla yirmi ile yirmi beş arası ya da otuz arası oyna. yirmi bin altına düşürme ama.
Evet. Düştüm sıkıntı.
Çünkü oyun akışına kaptırırsan ne zaman şey yapacağı belli olmuyor. Oo, Gül Hanım hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Nasılsınız?
Gizem seni görmek istemiş.
Evet.
Geldik.
Gizem'i gördüm ben sabah zaten. Kon- konserde nerede olacak?
Nerede gördün?
Fe- Facebook'ta takipçisiyim ben onun.
Gene mi çekimlerdesin?
Tabii her zaman.
Bol şanslar.
Çok teşekkür ederiz Gül Hanım. Hemen geliyorum yanınıza.
yirmi tane böyle
Grand geldi yine. Çarpı iki.
Direkten döndük vallahi.
yirmi, yirmi bir bin lira oldu.
Ama double'da da iyi, iki tane beş bin vardı.
Bana da geldi şimdi.
Geldi mi?
on liraya üç bin lira mı ne verdi? beş yüzler binler falan geldi.
Ben bir tane attım fotoğraf.
Biraz, biraz daha sesli söyle, ne geldi? <laughs>
beş yüzler binler geldi, çarpı iki yaptı bir de.
on T L'de.
on liraya üç bin lira verdi.
Ben acı Kolpaçino'ya attım ben bir tane fotoğraf.
İyi hadi güle güle harcayın o zaman.
Gördüm, ben de attım.
Bizim grubumuz var. Kolpaçino diye. Dördümüzün.
Ne aldı?
Bütün paraları orada atıyoruz.
Adam ne aldı?
Ne, ortak mı?
Ortak grup var. Para ortak değil ya.
He, ben de şaşırdım yani.
Para bireysel.
Dedim güne mi girdiniz yani?
<laughs> Yok, para bireysel.
Şanslıyız zaten ya. Şanstan yana sıkıntımız yok.
<laughs> Hadi. Evet, bunu da çeker ben kaçar.
Evet. Tamamdır Bülent Bey.
Ha, bunu da dolduralım, çarpı iki versin. Bu da güzel oldu.
Siz bende bunları gördünüz mü?
Ne o? Oo, tam kumarbaz ya. O kolu da çekeyim ben bir ya.
Royal Flash'lar.
Dur dur ben o kolu şuradan bir çekeyim ya. Şöyle. Vallahi ya muhteşem. Tam kumarbaz. Buna ne diyorlar? Mezarlık kumarbazı mı?
<laughs> Kısmen. <laughs>
Hayır, çok güzel ya. Evet, şansın bol olsun. Benden buraya kadar.
Sağ olun Bülent Bey. Tamamdır.
Ee, işte dediğim gibi bunlar da devam.
Tamamdır.
Bence atmaya en yakın olan bu şu anda.
İnşallah. Bakalım şansımıza.
Şansın bol olsun.
Sağ olun.